Biraz zorum, zor beğeniyorum. Aşka inanmam. Aşka gönül vermem, aşka inanmam. Ben aşka inanmam, ben sevgiye inanırım.
Aşka gönül vermem, aşka inanmam.
Bu gelinlikte hiçbir kötü anı yok. Çok güzel anılar var. 2,5 senedir de görmüyordum bu gelinliği. 2,5 sene oldu.
Gülben Ergen sahnede fıkır fıkır. Güzel fiziği, bakımlı yüzü, şık kıyafeti ve şen şakrak şarkılarıyla bakışlar üzerinde. Şarkılar, türküler söylerken dertsiz tasasız, bebekler kadar huzurlu, çocuklar gibi şen. Ama konser bitip kulisine gittiğinde, kapısını kapatıp aynasıyla baş başa kaldığında işte o zaman hesaplaşıyor kendisiyle. Yüzüne yine de mümkün olduğunca asmıyor ama içini dökmesi için bir dokunmanız yetiyor.
Bir çekene sordum. Dedim ki aşkın rengini söyle. Demiş ki rengi gece. Bazen de ebruli.
Bu sözler Gülben'in son klip şarkısı Kurşuni'nin sözleri. Bir başka deyişle onun iç dünyasında kopan fırtınaları özetleyen şarkının sözleri.
Bir içime sordum, dedim ki doğru söyle. Dedi ki rengi gece, bu sevda kurşuni.
Peki böylesine duygusal bir kadın nasıl oluyor da kamera ışıkları yandığında hep gülüyor?
İnsan acılarını, hüzünlerini ya da dertlerini bu kadar çok göz önüne getirmemeli bence. Ben bir kere getirdim dile. Bu 10 kere olmamalı. Zırt pırt ağlanırsa, zırt pırt dert yakılırsa doğru bir şey değil bu bence.
Ya aşk? Aşk ona neyi ifade ediyor?
Ben aşka inanmam bir kere. Benden aşkın tarifini sormayın hiç.
Hiç aşık olmadın mı?
Aşka inanmam. Aşka gönül vermem, aşka inanmam. Ben aşka inanmam, ben sevgiye inanırım. Öyle aşk, öyle ayakların yerden kesildi. Sevdim seni, sev beni, lay lay lay. Aman bulutlar pembe oldu. Ne oluyor, ne zaman pembe oldu? Niye ayaklar yerden kesiliyor?
Aşka gönül vermem, aşka inanmam. Yıllarca boş yere ağlayıp yanmam.
Onun için varsa yoksa sevgi.
Aşka inanmam ama sevgi dersen ciğerlerimi paralarım. Sevgi bambaşka bir şey. Sevgi kalıcı olandır. Sevgi yakandır, sevgi gerçektir, emektir, fedakarlıktır sevgi.
Sevdim seni dünya kadar sevdim, seni Rabbim kadar ah sevdim.